Arkadaşlar merhabalar. Harita bilgisi konusunu Harita Gurmesi kitabından haritalar üzerinden işleyeceğiz. İlk olarak projeksiyonlar. Projeksiyonlar mantığı nedir? Projeksiyonların mantığı şudur arkadaşlar. Projeksiyonlar haritalardaki bozulmaları en aza indirmek için kullanılan yöntemlerdir. Hocam bu bozulma nedir? Hata oranı nedir? Bakın şurada Grönland var. Grönland normalde İskandinav Yarımadası kadar bir yer. Ama dünyanın küresel şeklinden dolayı düz bir zemine aktarırken bu şekilde bazı alanlar, özellikle kutuplara yakın yerler olduğundan daha büyük görünüyor arkadaşlar. Bu hataları en aza indirmek için ne kullanıyoruz? Projeksiyon yöntemlerini kullanıyoruz. İlk olarak silindirik projeksiyonla başlayalım. Ekvator çevresini mi çizmek istiyorsunuz? Bakın, ekvator çevresinin çiziminde silindirik projeksiyon kullanılır. Mesela hangi ülkeler? Brezilya, Kongo ve Endonezya gibi ülkelerin çiziminde silindirik projeksiyon tercih edilir. Kutuplara doğru gidildikçe bu hata oranı artar. Peki orta kuşak ülkelerinin mesela Japonya, Çin, Türkiye, İspanya, A B D gibi orta kuşak ülkelerinin çiziminde ise gençler konik projeksiyon kullanılır. Bunda da ekvatora ve kutuplara gidildikçe hatalar artar. Peki küçük alanların ya da kutuplara yakın yerlerin çiziminde ne kullanılır? Düzlem projeksiyon kullanılır. Mesela kutuplara yakın nereler var? Sibirya yani Rusya, Grönland, Alaska, Kanada gibi ülkelerin çiziminde de e, düzlem projeksiyonu kullanıyoruz. Evet, Ö S Y M bununla ilgili soru sormamış. Hmm, bu sorabileceği anlamına geliyor. Biz bakalım ne sormuşuz bununla ilgili. Bir numaralı yerin çiziminde ne kullanılır? Kutuplara yakın. Düzlem kullanırız değil mi? C ya da D olacak. İki numara orta kuşakta silindir projeksiyon kullanırız. Pardon, konik projeksiyon kullanırız. Üç numara ekvatora yakın. Ekvatorda da silindir projeksiyon kullanırız. Cevabımız D seçeneği. Geldik ikinci sorumuza. Hocam ama bu soruda harita yok. Hani harita gurmesiydi? Soruya bir bakalım bakalım harita bilmeden çözülüyor mu? Aşağıdaki ülkelerden hangisinin haritası silindir projeksiyonu ile çizilirse en az hata oranına sahip olur? Ekvatora yakın bir yerin haritası olması lazım. Bakın Malezya. Neresi Malezya? İşte şu kırmızı yer. Hocam ama harita yok. Onun cevabını vermediniz. Harita bilmeden bu soruyu çözebilir misin? Çözemezsin. Bu da aslında bir nevi harita sorusudur. Çünkü o ülkelerin yerlerini önceki videolarımızda hatırlayın ne vardı arkadaşlar? İlk, ikinci videomuz, ikinci e, haritamız. Dünya siyasi haritası. Oradan bunların yerlerini öğreneceksin. Geldik yer şekillerinin haritalarda gösterilmesine. Arkadaşlar, yer şekilleri haritalarda kaç farklı şekilde gösterilir? Bir kabartma yöntemi. Kabartma harita, bir tane kabartma harita koyalım şuraya. Gerçeğe en yakın yöntemdir. Ama maliyetlidir. İkincisi renklendirme yöntemi. Mesela Türkiye fiziki haritası. Bakın farklı renkler var. Renkler yükselti basamaklarını gösterir. Bak, haritadaki yeşil yer Ormanları gösterir derse bu hatalıdır. Yeşil renk sıfır ile beş yüz metre arasını gösterir. Tamam mı? Üçüncüsü ve en yoğun kullanılanı, örnek veriyorum asker olduğunuz, şehir plancı olduğunuz, jeoloji mühendisi olduğunuz izoips haritaları ya da diğer adıyla eş yükselti ya da askeriyede kullanılan adıyla münhani. Eş yükselti haritaları yer şekillerini anlamak için kullanılır. Peki eş yükselti haritalarının özelliği nedir arkadaşlar? İç içe çizilen kapalı eğrilerdir. sıfır metre izoipsi kıyı çizgisini gösterir. O denizin kıyısındaki alan var ya, orası sıfır metre izoipsidir. İç içe kapalı eğrilerdir ancak asla birbirlerine temas, temas ederler ama birbirlerini kesmezler. Çok yaklaşabilirler birbirlerine. Çok yaklaştığında o bölgede eğimin arttığını anlarız. Mesela bakın izoipsler burada çok sıklaşmış. Burada eğim artıyor. Neresi? Eğimin fazla olduğu şu yamaç. Bakın burada izoipsler seyrekleşmiş. Burada eğim azalmış. Eğimin az olduğu yamaç. Tamam mı? Peki mesela eğim artarsa burada ne olur? Akarsular daha hızlı akar değil mi? Akarsunun aşındırma hızı fazladır. Yol yapım maliyeti yüksektir. Çünkü buraya dümdüz yol yapamazsın. Şöyle S çizerek çıkmak zorundasın. Akarsuların akış hızı fazladır. Geldik. Madem akarsu dedik, akarsu ve vadi nedir? Arkadaşlar, akarsunun aktığı yatağa vadi denir. Bakın şu iki tane burada vadi var. Mavi ile gösterilen sürekli akarsu, kesik çizgiyle gösterilen mevsimlik akarsu. Burada dikkat etmeniz gereken husus şu. Diyelim ki içinde akarsu yok. Mesela hmm, neresi olsun? Akarsu olmayan bir vadi var mı içinde? Bakın şurada küçük bir vadi var. Bunun içinde akarsu yok. Arkadaşlar V harfi ters V harfi oluşturacak. Gördünüz mü? Burada ters V harfi oluşturmuş. Ben buranın vadi olduğunu anladım. Ama içinde akarsu yok. Kurumuş içindeki akarsu. Nasıl anlıyorum? Bu V'nin oluştuğu yeri seçiyorsunuz. Sivri ucuna doğru yükselti artıyor, sonrası vadidir. Hocam şurada da var V. Bakalım. Bak burada da V oluşturmuş. Burada sivri uca doğru yükselti azalıyor. Bakın beş yüz, altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz, dokuz yüz, bin. bin, dokuz yüz, sekiz yüz, yedi yüz diye yükselti azalıyor. İşte burası da sırttır. Vadi bu şekilde görülür. Bu yamaçlarına yamaç denir arkadaşlar. Sırt ise bakın o yamaçların devamındaki en yüksek noktadır. Genelde sırtlar su bölümü çizgisini oluşturur. Ne demiştik? Bakın şuradaki vadiyi gösterelim, şey sırtı gösterelim. V harfi. Bakın V'nin ters V'nin sivri ucuna doğru yükselti ne yapmış? Azalmış. İşte burası da bir sırt.
Şimdi çok güzel bir soru var. Yani coğrafya tarihinde sorulmuş top beş sorudan biri bence arkadaşlar. Şimdi burada bir e, vadi ya da sırt olarak kabul edecek bir yer var. Bu, bu yer vadi de olabilir, sırt olabilir. Hocam nasıl ya? Şu mesela şu fotoğrafta gördüğümüz yer nasıl vadi ya da sırt olabilir ki? İşte sırt burası. Hayır, çizim yaparken biz onu sembolle gösteriyoruz ya. İster orayı vadi olarak gösteririz, ister sırt. Bir hata olur ama istediğimiz gibi gösterebiliriz. Peki buranın vadi ya da sırt olarak kabul edilmesi için ne olması lazım? Abi yükseltinin değişiminin yönü önemli. Şimdi sekiz yüz, dokuz yüz, bin diye giderse ya da sekiz yüz, sekiz yüz elli, dokuz yüz diye giderse M o zaman vadi olur. Çünkü ters V'nin sivri ucuna doğru yükselti artmış olur. Bakalım. Burada artmış olabilir mi? Mesela sekiz yüz, dokuz yüz, bin. A olabilir. B olmaz, azalmış. C olur, artmış. D de olabilir ama E olmaz, azalmış. Güzel. Sırt olabilmesi için yükseltinin azalması lazım. A gitti arkadaşlar. Çünkü A'da yükselti artmış. Ee, B olabilir mi? B zaten gitmiş olamaz. C'ye bakalım. Olabilir mi? sekiz yüz, yedi yüz, altı yüz. A, C oldu. D'ye bakalım. Yok, yükselti artmış. E'de de yükselti artmış. Olamaz. O zaman cevabımız C seçeneği. Peki izohipslerin sıklaştığı yer ile ilgili olarak hangisi söylenemez? Akarsuların akış hızı yüksektir. Bunu söyledik. Yol yapım maliyeti düşük müdür? Fazladır. Bak burada göstermiştim. S çizerek çıkıyorsun ama buradan böyle vup diye çıkarsın. Tamam mı? Yol yapım maliyeti bu bölgelerde arkadaşlar yüksektir. Akarsu hızlı akar. Ee, akarsuların aşındırma hızı yüksektir bu bölgede. Eğim fazladır. Cevabımız onun için B seçeneği. Geldik çanak. Çanak nedir? Şuraya bir krater koyalım. Fotoğrafımızda da var zaten. Arkadaşlar çanak dediğimiz yer şekli, bakın bir dağa çıkıyoruz, çıkıyoruz, çıkıyoruz. Sonra bir anda alçalmaya başlıyor. Yani bir dağın üzerinde, bir tepenin ya da herhangi bir yerin üzerinde yükselti aniden azalırsa bunlar oklarla gösterilir. Bak oklarla göstermiş. O zaman bunun adı çanak olur. Peki bir çanak ne, ne olabilir? Krater olabilir, kaldera olabilir, bir polye olabilir, bir dolin olabilir. Tamam. Soruya bakalım. Burada bir bakın çanak var arkadaşlar. Volkanik bir alan, muhtemelen bir krater. Eş yükselti eğrisi değerinin iki bin yüz, en yüksek iki bin yüz elli. Bakalım iki bin diyor. Bakın şurası iki bin yüz elli olur. Gölün o zaman doğru A seçeneği. Gölün alanının ölçek yardımıyla hesaplanacağı. Evet bakın bir bölü yüz bin ölçek var. Bunu hesaplayabilirsiniz. Bu da hesaplandı. Göl yüzeyinin iki bin yüz metrenin altında olduğuna bakın. iki bin yüz elli alçalmış iki bin yüz. Gördünüz mü? iki bin yüzden aşağıda.
Kraterin en yüksek noktası ile göl yüzeyi arasında elli metreden fazla fark olduğunu. Bakın kraterin en yüksek noktası şura işte. Göl yüzeyi de şura. Evet, kraterin en yüksek noktası arkadaşlar bakıyorsunuz iki bin yüz elli metre. Bakın iki bin yüzden daha aşağı iniyor. Gördünüz mü? Ama iki bin elli civarına inmiyor. iki bin altmışlara iniyor. O zaman bu da doğru. Göl tabanının iki bin elli metrenin altında olduğuna. Şimdi bunu nasıl anlayacağız ki? Bak şurası iki bin yüz metre değil mi? Ya da iki bin altmış metre. Ama gölün kaç metre derinliğe sahip olduğunu bilmiyoruz ki. Yüzeyini biliyoruz. Tamam mı? Onun için cevabımız E seçeneği olur. Burada derinlikle ilgili bir şey söylemiş çünkü. Geldik faleze. Deniz kıyısındaki uçurumlara biz falez diyoruz. Bakın burada deniz kıyısında bir uçurum var. Bunun adı falez. Fotoğrafta da görüyoruz deniz kıyısındaki uçurumu. Bu e, akarsunun üstünde olursa adı şelale oluyor. Antalya'da yaşayan arkadaşlar bu ikisini de görebilirler. Nasıl görecekler? Mesela Antalya'daki o Lara çevresine gidin, Konyaaltı'nın biraz ilerisine. Orada neyi göreceksiniz? Falezleri. Düden'e gidin, Manavgat Şelalesi'ne gidin. Orada da şelaleyi görürsünüz. İzohipsler akarsunun üstünde sıklaşıyorsa e, şelale, denizin kıyısında sıklaşıyorsa falez. Boyun nedir peki? Boyun bakın iki tepenin arasında kalan geçit. Vadi ile karıştırmayın. Burada vadi yok. İki tepenin arasında kalan geçide biz boyun diyoruz. Bir de komşu iki izohipsin yükseltisi birbirine eşittir. Bak burası dokuz yüz ya. Burası da dokuz yüz olur. Şu izohips de dokuz yüz olur. Tamam. Geldik Haliç ve Delta'ya. Haliç arkadaşlar deniz suyunun akarsu ağzını basmasıyla oluşur. Delta ise akarsunun taşıdığı alüvyonları denizin içinde biriktirerek kıyı çizgisini şişirmesiyle oluşur. Bunların ikisi aynı yerde olmaz. Çünkü Haliç okyanus kıyısında meydana gelir. Delta iç denizlerde meydana gelir. Peki plato nedir? Plato bakın çevresine göre çevresi buraya. Yüksekte kalan şu düzlük. Buna plato diyoruz. İzohips haritalarında nasıl gösterilir? Bakın yükselti artar. Bir yerden sonra izohipsler seyrekleşir. Orası platodur. Kırmızıyla taradığım yerde plato. Peki profil çıkarma nedir? Bunun yandan görüşün, görünüşünü çizmek. Yani bir yer şeklinin yandan görünüşünü çizmek. Mesela bakın burada çizmişiz. Bu yer şekli şurada bir vadi var ve yükselti artıyor. Önce küçük bir tepe, vadi ve yükselti artıyor. Güzel bir soru arkadaşlar. Yine e, T A P yirmideki sorulardan. Şimdi burada arkadaşlar bir bakalım. Akarsuya yakın kesimlerde sulu tarım yapılmaktadır. Önce bir akarsuya, akarsuyu bulduk. Burası. Yakın yer neresi? Şu nokta nokta gösterilen alanlar. Sulu tarım mı? Sulu tarım. Bak doğru. Hiçbir şey bilmenize gerek yok. Soruyu çözdünüz. sekiz yüz metrenin üzerindeki kesimler hayvancılığa uygundur. Bakalım. Bak mera var sekiz yüz metrenin üzerinde. Mera nedir? Hayvanların otladığı alan. sekiz yüz metrenin üstünde mi peki? Bakın şu bölgeler. Evet dört yüz, beş yüz, altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz. Gördük mü? Bu da doğru. Yerleşimleri dört yüz, altı yüz. Noktalara bakalım. Bak dört yüz, beş yüz, altı yüz doğru. Bak üç yüz. Ha bu arada akarsunun iki tarafı da aynı yükseltidedir. Bakın üç yüz. Burada üç yüz. dört yüz. beş yüz bak. dört yüz ile beş yüz arasında. Bu da doğru. dört yüz sekiz yüz metreler arasında kuru tarım yapılır. Bakalım kuru tarıma. Bu çizgi çizgi gösterilen yer şurası. Ee, yerleşimlerinde içinde bulunduğu alan. Bakıyoruz. Evet, şuradan sonra başlıyor. sekiz yüz metreye kadar şu bölgede kuru tarım var. Bu da doğru. Kuru tarım alanları makineli tarım yapmaya elverişlidir. Kuru tarıma bakıyoruz. Biraz da eğimli bakın bu bölgeler. Onun için kuru tarım makineli tarıma uygun değil. Niye? Çok engebeli bölgede burası. Da şöyle silelim. Bakın şu bölge. Bakın şu bölge. Gördünüz mü? Buralar arkadaşlar eğimli. Buralarda e, makinalı tarım pek fazla tercih edilmez. Evet arkadaşlar. Harita bilgisi konusunu da özellikle yeryüzü şekillerinin haritalarda gösterilmesi konusunda e, güzel, fotoğraflı, çizimli ve çıkmış sorulu şeklinde bitirdik. E, Hepinize başarılar diliyorum. Kolay gelsin.